Süper Lig'in ikinci haftasındaki Göztepe-Fenerbahçe maçında Ali Koç'a yapılan saldırı geceye damgasını vurdu. Taraftarların stada girememesi üzerine devre arasında deplasman tribününe giden Fenerbahçe Başkanı'na yabancı maddeler atıldı. İkinci yarı başladıktan sonra Ali Koç polis eşliğinde protokoldeki yerine dönerken o sırada Göztepe'li bir yönetici kendisini hızla itti ve Fenerbahçe Başkanı yere düştü. Maçın durduğu, skordan çok olayların konuşulduğu anlarsa an be an kaydedildi.
Tribünlerden madde yağdı, ittirilince yere düştü. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç maç esnasında saldırıya uğradı. Süper Lig'in ikinci haftasında Fenerbahçe ile Göztepe karşı karşıya geldi. İzmir'deki maçta ilk yarı Sarı Lacivertlilerin 2-0 üstünlüğüyle tamamlandı. Ancak bazı Fenerbahçeli taraftarların stada girememesi üzerine devre arasında Ali Koç bilgi almak için deplasman tribününe gitti. Göztepe taraftarı yoğun tepki gösterdi. İkinci yarı başladıktan dakikalar sonra hakem polis eşliğinde protokol tribününe doğru yürüyen Ali Koç'u görünce maçı durdurdu. Tribünlerden bozuk para ve pet şişeler fırlatıldı. O sırada boynunda akreditasyon kartı bulunan bir kişi Ali Koç'u yere düşürdü. Polisin müdahalesiyle saldırgan etkisiz hale getirilirken Ali Koç hızla sahadan çıkarıldı. Olayların yatıştırılmasıyla devam eden maç 2-2 sona erdi. Göztepe Kulübü Onursal Başkanı Mehmet Sepil açıklamalarda bulundu.
Bakacağız. Olaylar nasıl gelişti? Hepsini inceleyeceğiz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Sayın Başkan'la bir temasınız oldu mu?
Hayır, olmadı.
Fenerbahçe Kulübü de yaşananlara sosyal medya hesabından tepki gösterdi.
Hiçbir sebep olmaksızın Göztepe akreditasyon kartına sahip bir futbol teröristi tarafından başkanımıza arkadan fiili saldırıda bulunulmuştur. Milyonların gözü önünde suç işlemekten çekinmeyen ve hakkında hiçbir işlem yapılmamış halde elini kolunu sallayarak stat'tan ayrılan bu şahsa cesareti kimler vermektedir? Başkanımız Ali Koç tarafından futbol teröristi bu şahıs başta olmak üzere ihmali olan tüm yetkililer hakkında suç duyurusunda bulunulmuş olup süreç hassasiyetle takip edilecektir.
Türkiye Futbol Federasyonu da gerekli kararların ivedilikle alınacağını belirtti. Ali Koç'u yere düşüren kişinin Göztepe'nin taraftardan sorumlu yöneticisi Fatih Özkan olduğu tespit edildi. Gözaltına alınan şüpheli ifadesinde Ali Koç'u saha dışına çıkartmak istedim, yerler ıslaktı, hızımı ayarlayamadım, istemeden sert ittim, yaralama kastım yoktu dedi. Tutuklama talebiyle sevk edildiği mahkemede Fatih Özkan'a ev hapsi cezası verildi.